Adamın fıstık bahçesini methediyorlar ama görmek lazım.
Birazdan Cemo'yla gidip bakacağız.
Sence fıstık işine girmeli miyiz Zeyno Ana?
Karar sizin çocuklar. El ele verin, iyi işler yapın. Hepiniz bir ucundan tutun. Bir iş yaparken mutlu olun. Çünkü hayatta önemli olan mutlu olmaktır. İpek niye bu toplantıda yok?
Ne bileyim, aklıma gelmedi.
Bundan sonra aklına gelsin. Karını evde oturtmak için mi aldın? O senin hayatta en büyük desteğin ve bu ailenin de bir ferdi.
Haklısın Zeyno Ana.
Kimse kalkmasın. Siz devam edin. Kalkma. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ ol.
Sağ ol Zeyno Ana.
Sağ ol Zeyno.
Ablam. Evet. Nerede kaldık?
Biz İdal'le internetten araştırdık. Fıstıkta en önemli olay kendi markamızı yaratmak.
Bence böyle bir işe girmeden evvel araştırmak lazım. Bazı fıstık firmalarının adreslerini çıkardık. Onlarla temasa geçilip, gerekirse patent alınıp yabancı ortak bile bulunabilir.
Kız sen neymişsin böyle?
Hele bir de İpek gelsin. Ondan sonra görün ikimizi.
Ferruh Bey'in fıstıkları çok kaliteli ve rağbette. Senelerdir Antep firmalarına veriyor. Bu memleketimizin insanı bize niye zorluk çıkarsın?
Tamam çıkarmaz. Bizde bu fıstıkları işleyecek tesis nerede?
İstersek olur.
Nasıl?
Hani şu Mersinli aile vardı ya.
Ee?
İki yıl önce Adıyaman yolu üstünde bir fabrika kurdular. Sonra aile kendi içinde anlaşmazlığa düştü. Devretmek için müşteri arıyorlar.
Vay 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 vay. Acayip adamsın ha Cemo.
Niye amca?
Ya sen ki bir garip aşıktın. Habire Mecnun gibi İpek'i sayıklardın ha.
Bu fıstık işinin İpek'le ne alakası var amca?
Yeğen bak. Demek ki mesaiden çal fıstık işine kafa yormuş sana. Vallahi seni şikayet edeceğim İpek'e.
Ya.
Hey, baksanıza.
Buyur bacım.
Bunu siz mi attınız?
He ben attım.
Bir daha atma. Bu ağaçlar yüzyıllık ve yüzlerce insan gözü gibi bakarak bugünlere getirdi. Biraz saygı gösterin.
Ya sinirlenme bacım.
Kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Zararsızız, fıstıklara bakmaya geldik.
Amacınız oysa eğer fıstıklar burada. Etrafınız fıstık ormanı.
Vallahi buradaymış Cemo. Niye görmedik biz? Dalgınlık işte bacım. Bazen insan burnunun dibindeki fıstığı göremiyor ha.
Ben Cemal Boyatlı. Amcam Hakkı Boyatlı.
Ya, siz miydiniz onlar?
Şöyle bir gezmeye geldik de.
İyi. Zarar vermeden bakın.
Kim bu ya?
Fıstık. Ne bakıyorsun oğlum? Fıstık olmasa fıstık ormanda ne işi var? Nerede Ferruh Bey? Anlaşma için kaçta gelecekti o?
Buraya gelmeyecek ki. Dörtte yazıhanede görüşeceğiz.
Ya hadi gidelim.
E hadi.
Efer beni gurbetiye beke.